Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane on birinci sınıf matematik kampımız başlıyor arkadaşlar. Tabii ki Bilgi Sarmal on birinci sınıf soru bankası eşliğinde milyonların tercih ettiği kitapla birlikte başlayacağız biz de arkadaşlar. Ben sizin için konuları alt başlıklarına ayırdım ve her alt başlıkta ne yaptık? Görmemiz gereken bütün soru çeşitlerini aldım canlarım. Özel ders tadında ilerleyeceğiz. Her konuyu en ince ayrıntısına kadar göstereceğim. Geldim, sahnemi çevirdim ve ilk konumuz yönlü açı. Düzlemde başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine biz ne tanımını veriyoruz? Tabii ki açı tanımını veriyoruz. Bu iki ışın arkadaşlar bu açının neleridir? Kenarlarıdır. Geldik hemen yazdık ve altta bunları detaylı size göstereceğim. Anlaştık mı canlarım? Ve ışınların başlangıç noktası açının neyi? Tabii ki köşesi. Hemen geldim buraya yazdım. Şimdi bu açının köşesi neresi? Başlangıç kenarı neresi? Bitiş kenarı neresi? Bunlardan biraz bahsedelim. Arkadaşlar O noktası bizim buradaki açımızın köşesidir güzel insanlar. Buradaki O A ışınıyla O B ışını ise bizim kenarlarımız. Şu an tabii yönden bahsetmediğim için burada hangisi başlangıç kenarı, hangisi bitiş kenarı onu bilmiyorum. Anlaştık mı? Işınları biz matematikte hangi sembolle gösteriyorduk? Tabii ki şu sembolle gösteriyorduk. Neden? Çünkü bunun başlangıcı var ama bitiş yeri yok. O yüzden kapalı bir şey yok burada. Geldik yine O B ışını da aynı şekilde gösterildi. Şimdi kenarlarından birini biz arkadaşlar ne yapıyoruz? Başlangıç kenarı olarak kabul ediyoruz. Kenarlarından birini başlangıç kenarı olarak kabul ediyoruz. Diğerini ise bitiş kenarı olarak kabul ediyoruz. Ve kabul edilen açıya da ne diyor? Tabii ki yönlü açı adını veriyoruz canlarım. Şimdi burada artık işin içine yön kavramı girecek. Peki geldim biraz daha aşağıya ve burada hemen bir tane saat çizdim arkadaşlar. Saatimiz normalde biliyorsunuz aşağı doğru ilerliyor. Yani diyelim ki şu an saat tam on iki. bir olduğunda ne yapıyor? Bu konuma geçiyor. Ondan sonra iki olduğunda bu konuma, üç olduğunda bu konuma. Saat yönü. Biz bunu matematikte negatif kabul ediyoruz. Negatif dediğimiz şey neymiş? Saat yönü. Anlaştık mı? Geldik bunu yazdık. Saat yönünün tersi. Yani şu yön. Anlaştık mı? Bunu ise saat şöyle yazalım. Saat yönü tersi. Bunu ise biz matematikte artı yön olarak kabul ediyoruz. Şimdi Bizim bir açımız var. Bunun bir başlangıç kenarı var. Bir de ne var? Bitim kenarı var. Farkındaysanız yukarı doğru gitmiş. Yani saat yönünün tersinde gitmiş. O yüzden bunun yönü artı yöndür arkadaşlar. Burası bizim için önemli. Şimdi bitim kenarı saatin dönme yönünün tersi yönünde hareket eden açılara pozitif yönlü açı denir. Geldik hemen yazdık. Pozitif yönlü açı. Tamam mı canlarım? Bunu bileceksiniz. Bak saat yönünün tersi. Peki biz bu açıyı nasıl yazacağız? Bak unutma. Nereden başladı? O A'dan başladı. Nerede bitti? O B'de bitti. O yüzden başlangıç kenarının ilk harfi A'dan başladım. Sonra geldim köşeyi yazdım. Sonra bitim kenarındaki B harfini yazdım. A, O, B açısı şeklinde yazdık güzel insanlar. Şimdi geldim aşağı kısma. Dikkat! Bak burada çok önemli bir kısım var bizim için. İyi dinleyin burayı. Canlarım ne yaptık? Başlangıç kenarını bu sefer burası kabul ettik. Bitim kenarı neresi? Burası. Hangi yönde gitti? Bak saat yönünde gitti. Saat yönünü biz hangi yön kabul ediyoruz? Eksi yön. O zaman açıya negatif yönlü açı denir. Negatif yönlü açı denir. Bunu yazdım. Şimdi güzel insanlar başlangıcın ne yaptın? A ile başlattın. Nerede bitirdin? B ile bitirdin. Bu da senin köşen. O zaman biz bu açıya A, O, B açısı adını vereceğiz. Şimdi gelin bunları sorularda görelim. Yukarıda verilen yönlü açılardan hangileri negatif yönlü A O B açısıdır? Bak ilk başta A O B açısı olacak. Hemen ona bir bakalım arkadaşlar. Burada farkındaysanız nerede başlamış? Burada başlamış. Nerede bitmiş? Burada bitmiş. Bir kez yönün senin saat yönünde bak gösteriyor. O zaman yönü bir kez negatif. Bu tuttu mu? Evet tuttu. Peki başlangıcı burası, bitişi burası olduğu için önce A'yı, sonra O'yu, sonra B'yi söyleyeceğim. Evet, A, O, B. Yani negatif yönlü A O B açısı mı? Evet doğru. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. Burası bir kez saat yönünün tersi canlarım. Saat yönünün tersini bir kez biz ne yapıyorduk? Pozitif yön kabul ediyorduk. Yani burası artı yön. O zaman bunun gelme ihtimali yok. Yani ikinci şık yanlış. Biz yine de ismini de yazalım. B O A. Geldik. B O A açısı yazdık. Niye? Burada başladı. Köşeye geldi. Burada da bitti güzel insanlar. Şimdi geldik buraya bak. Dikkat. Yönümüz saat yönü. O zaman yön negatif. Yani eksi yön yazdın. Burası tuttu. Ama burada tutmayan bir yer var. Orası da şurası arkadaşlar. Nerede başladı? B'de başladı. Nerede bitti? A'da bitti. O zaman buranın ismi B O A açısı. Ama bize A O B açısı olur diye sormuştu. O yüzden buradaki isim olmadığı için bu ifade yanlıştır. Yön tuttu ama isim tutmadı. O zaman cevabımız yalnız bir geldi güzel insanlar. Geçtik ikinci soruya. Hemen sorumuzu okuyalım. Yukarıda verilen yönlü A B C açısı için. A B C açısı için. Bak şimdi. Bunun başlangıç kenarı neresi? Farkında mısın? Bak oku göstermiş. Yani şurası benim başlangıç kenarım. Hemen sarıya da boyayayım. Bura benim başlangıç kenarım. Yani B A ışınıdır. Evet, doğru mu? Doğru. Geldim yazdım. Peki bitim kenarım nerede bitiyor? Tabii ki şurada bitiyor arkadaşlar. Bunun ismi ne? B C ışını. Niye? B'de başlamış, C'de geçmiş. O zaman bu da doğru. Peki hangi yönlü? Pozitif yönlü mü? Fark ettin mi? Saat yönünde ilerliyor. Biz saat yönünü eksi yön kabul ettik. O zaman pozitif yönlüdür. Yanlış. Doğrusu ise negatif yönlü olacaktı güzel insanlar. Bu da gitti. Cevabın bir ve iki geldi. Geçtik hemen bir sonraki sorumuza. Burada açıların isimlerine bakacağız. Doğru mu yazılmış, yanlış mı yazılmış? Bakalım arkadaşlar. Birincisi, yukarıda açıların hangilerinde yönlü açılar doğru yazılmıştır? Peki nerede başlamış? Burada başlamış. Nerede bitmiş? Burada bitmiş. Hemen yazdım. Burası başlangıç, burası ise bitiş. Anlaştık mı? Önce C'yi yazacaksın. Sonra B'yi, sonra A'yı. Yani C, B, A açısı şapkasını koydun. Doğru mu? Evet, doğru. Şimdi geldim buraya. Nerede başlamış? Burada başlamış. Nerede bitmiş? Burada bitmiş. Hemen geldim yazdım. Burası benim başlangıcım. Burası benim bitişim. O zaman önce A'yı, sonra B'yi, sonra C'yi yazacağım. A, B, C. Doğru mu? Evet, doğru. Geldik buraya. Nerede başlamış? A B'de. Nerede bitmiş? B C'de. O zaman geldim şuraya başlangıç yazdım. Buraya ise bitiş yazdım güzel insanlar. Önce hangi harf? A. Sonra B, sonra C. Ama A B C doğrusuyken burada ne yazmış? C B A. O zaman bu yanlış. Cevabım bir ve iki çıktı güzel insanlar. Olay bu şekilde. Geçtik bir sonraki kısmımıza. Yukarıda verilen açıların yönleri sırasıyla hangisidir? Hemen ne yapıyorum? Şuraya yazıyorum. Bu benim başlangıcım. Burası ise benim bitişim. Hangi yön? Saat yönünün tersi. Bak saat yönünü hemen saat çizdim. Saatin tersi. O zaman biz bunu ne kabul ediyorduk? Artı. Birincinin yönü artıymış. Geldim buraya. Yine buraya geldim. Başlangıç yazdım. Buraya geldim. Bitiş yazdım. Ne yaptık? Şöyle gittik. Saat yönünün tersi. O zaman bunun da yönü yine artı. Geldim yine artı yazdım.
Şimdi dikkat, geldik hemen bizim başlangıç kenarımız burada B C, bitiş kenarımız B A. Yine ne yaptık? Saat yönünün tersinde ilerledik. O zaman bunun yönü de artı. Cevabımız üçü de artı güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Burada aşağıdaki şekilde birbirine bağlı A B C dişli çarkları verilmiştir. Buna göre C çarkı ok yönünde hareket ettiğinde A B C çarklarının hareket yönleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Peki güzel insanlar, sen bunu bu tarafa doğru ilerlettin. O zaman bu ne yapacak? İçe doğru gidecek bak. İçe doğru gidecek. Anlaştık mı? Bak bunun yönünü devam ettiriyorum. Hatta şu oku hiç kesmeyeyim. Şöyle göstereyim bak. Böyle geldim, böyle gitti. O zaman bu da ne yapacak? İçe doğru gelecek. Şimdi A'nın yönü saat yönünde gidiyor. Bak gördünüz mü? Saat yönünde aşağı doğru geliyor. O zaman A'nın yönü saat yönü olduğu için bir kez eksi. Şimdi B ise saat yönünün tersi. O zaman artı. C ise saat yönünde arkadaşlar. O zaman eksi. İşareti eksi artı eksi, yani C şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik burada bizim yedinci sorumuza. Peki günlük hayatta zaten biz bunu saat yönünü gösterdik. Buna ne dedik? Eksi yön dedik. Anlaştık mı? Şimdi geldim buraya. Burada farkındaysanız bu şekli şöyle çizelim. Şu bizim güneşimiz olsun. Şu da bizim dünyamız olsun. Bak bu ne yapıyor? Bu tarafa doğru dönüyor. O zaman saat yönünün tersinde ilerliyor. O zaman buradaki yön pozitif güzel insanlar. Şöyle geldik. Hemen dünyamızı çizdik. Bakın burada şöyle bir tane aslında şu çizgi var ya, bu normalde dışarı doğru. Ne yapıyor? Şu tarafa doğru dönüyor. Sen aldın bak şu dünya, şu çubuk bu, şu çubuğun ucu. Ne yapıyorsun? Bunu çeviriyorsun. Anlaştık mı? Bir topaç gibi düşün. Bunu çeviriyorsun. Çevirdiğinde ne yapıyor? Saat yönünün tersinde gidiyor. O zaman burası da pozitif yön. Peki bizden neyi istemiş? Buna göre bu resimlerin hangilerinde dönme işlemi pozitiftir? Burada pozitif, burada pozitif, burada negatif. Cevabın iki ve üç yani E şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik buradaki sorumuza. Şimdi ne yapalım? Sizinle birlikte önce biraz yorumlar yapalım. Burada dişlilerden birisi küçük, diğeri ise büyük. Fark ettiniz mi? O zaman küçük dişli mi daha çok döner, büyük dişli mi daha çok döner sorusunu hemen size sorduk. Geldik bir tane traktör çizdim. Sonuçta bu traktör ne arkadaşlar? Şöyle tabii tam görseli çizemeyeceğim ama belki de çizebilirim. Şöyle bir traktör çizdim canlarım. Burada bunlar aynı yolu gider. Bak aynı yolu gider. Ama burası her zaman daha fazla döner. Bunu zaten günlük hayatta da biliyorsunuz. Burası daha fazla döner. Geldik bunu yazdık. Burası ise az döner öbürüne göre. Anlaştık mı? Peki bu dönme işlemi kimle alakalıdır? Tabii ki yarıçapla alakalıdır. Tabii ki yarıçapla. Mesela Bunun yarıçapı diyelim ki bir, bunun yarıçapı da üç. O zaman tam tersi ilişki var. Bu bir tur dönerse bu üç tur döner. Anlaştık mı? Bak ters orantılı. Şimdi bunun yarıçapı kaçmış? on santim. Geldim buraya on santim yazdım. Bunun yarıçapı neymiş? otuz santim. O zaman bu üç tur dönerse bu bir tur döner. Mantık bu şekilde. Şimdi O bir merkezli dişli çark negatif yönde. Yani şu yönde. Ne kadar döndürüyormuş? altı yüz derece. O zaman bu altı yüz derece dönerse üç tur altı yüz ise bu ne yapacak? iki yüz derece dönecek. Peki bu negatif ya, bu da bu tarafa dönecek. O zaman bunun yönü ne? Pozitif. O zaman cevabım pozitif yönde iki yüz derece. Pozitif yönde iki yüz derece. Cevap A şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik hemen bizim son sorumuza. Bak aşağıda bir açı ölçer ile yönlü dikkat. Bak isimlere bak. B O A, B O C, D O C açıları ölçülmüş. Bak B O A geldin hemen burada gösterdin. Şimdi bunun yönü farkında mısın? Negatif yön. Dikkat ettin mi? O zaman B O A açısının önünde eksi olacak. Ya bu olacak cevap ya da bu olacak. O zaman D şıkkı gitti. B şıkkı gitti. A şıkkı gitti. Birincisi bu. Peki şurası sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli. Demek ki burası eksi elli derece. Geldim bunu buldum. Şimdi geldim buraya. B O C şu yönde gitmiş. Saatin tersi. O zaman bunun yönü bir kez pozitif olacak. O zaman pozitif olan C şıkkında, E de zaten pozitif değil. Geldi cevabımız C şıkkı. Şimdi gelin burayı gösterelim. Burası elli mi? Sonra altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. Şurası da yüz otuz. Peki yüz otuzdan elliyi çıkardığın zaman buradaki açı kaç oldu? seksen. Pozitif seksen. Sonra geldin seksen, elli daha ne yapar? yüz otuz. Bak seksen, elli daha yüz otuz. Demek ki şuradaki açı elli derece ama hangi yönde? Negatif yönde. O zaman şurası da eksi elli geldi mi? Geldi. Cevap C şıkkı çıktı güzel insanlar. Tamam mı? Ve böylelikle birinci dersimiz bitti güzel insanlar. Elimden geldiğince yönlü açı kavramından bahsettim. Şimdi son olarak bir kez özetleyelim. Hemen şöyle ışınlarımı çizdim. Ne yaptım? Şuraya A yazdım. Şuraya O yazdım. Şuraya da B yazdım. Şu şekilde bir şey gösterdim. Bu zaman hemen ilk yorumu buradaki O A benim neyim? Başlangıç kenarım. Bunu geldim yazdım. O A başlangıç. Şuradaki O B benim bitiş kenarım. Hangi yönde gidiyor? Saat yönünde gidiyor. O zaman yön negatif. Geldik böyle yazdık. Peki gösteriliş şekli A, O B açısı. Olay bu. Şimdi bunun aynısını ne yapalım? Şöyle yapalım. Geldik. Buradan gösterdim güzel insanlar. Şuraya C yazdım. Buraya B yazdım. Buraya da A yazdım. O zaman bir kez başlangıç kenarı B C. Bu bizim başlangıç kenarımız. Geldik buraya B A. Bu bizim bitiş kenarımız. Geldim. Hemen şunu yazıyorum. Yönüm saat yönünün tersi olduğu için pozitif yön ve bitiş kenarını gösterdim. Başlangıcı gösterdim. Açının yazım şekli de C B A'dır güzel insanlar. Mantık bu. Ve ne yaptık? Sahnemizi çevirdik. Dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.